Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail ordusundan son dakika açıklaması geldi. Gazze'de masum insanların üzerine günlerdir bomba yağdıran İsrail askerleri, şimdi de karadan Gazze'ye giriş yaptı. Konuyla ilgili açıklama, İsrail ordu sözcüsünden geldi. Yapılan açıklamada, kara güçleri rehine aramak için Gazze'ye girdi. Rehineler için sınırlı kara baskını yapılıyor, denildi. İsrail ordusu, Gazze'de 222 rehinenin bulunduğunu tahmin ediyor. Gazze'ye kapsamlı bir harekatı başlatması beklenen İsrail, 7 Ekim'den bu yana hava saldırılarını sürdürürken, sınırdaki askeri yığınağını da artırmaya devam ediyor. Sınır hattında 8 cephe açan İsrail ordusu, Gazze şeridinin güneyine yakın bir noktaya onlarca tank yerleştirdi. İsrail ordusu bölgeye karadan girmeyi planlarken sınırda bekletilen çok sayıda tank, askeri sevkiyatın büyüklüğünü gözler önüne serdi. Bir diğer yandan kara baskınından bir süre önce İsrail Savunma Bakanı Yoav Galant'ın açıklamaları ortaya çıktı. Galant Hava Kuvvetleri Harekat Komutanlığı toplantısında kara harekatına ilişkin açıklamalarında, Gazze'deki kara harekatı, oradaki son savaş olmalı çünkü sonrasında Hamas olmayacak. Bu bir ay, 2 ay, 3 ay sürebilir ama sonunda orada Hamas kalmayacak, ifadelerini aktarmıştı.